E, Lastikçim nokta com nokta tr'den ilk defa alışveriş yaptım. E, açıkçası bir e, kadın sürücü olarak e, biraz <laughs> lastik değişimi benim için e, korkulu bir şeydi. Hani lastiği nasıl bir şey almam lazım, nereden alacağım, o lastikleri eve taşıyıp sonra montaja mı götüreceğim gibi kafamda bir takım sorular vardı. E, sonra e, internette araştırma yaparken lastikçim nokta com nokta tr'ye denk geldim. Ee, orada e, aradığım lastikleri bulabildim, çok çeşit buldum, e, yorumlarda değerlendirme fırsatı buldum. E, sonrasında e, fiyat olarak da çok uygun bir fiyata dört mevsim lastiklerimi aldım. E, şöyle güzel bir hizmetleri var. E, montaj noktasına kargoluyorlar lastiğinizi, çok kısa bir sürede ayrıca. E, ve orada siz hiçbir şeye dokunmadan sadece e, hatta montaj ücretini de önceden ödeyerek hizmeti çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Evinize en yakın montaj noktasına geliyor. Evden çalıştığım için de bu benim için çok büyük bir avantajı oldu. Yani internet sitesinden alışverişi yaptım. İki gün sonra kargoya verildi. Ertesi gün hemen beni montaj noktası aradı. Bir randevu oluşturduk ve bugün buradayım. Hem montaj noktasına hem Lastikçim nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyorum değerli hizmetleri için.